Günaydın evlat.
Günaydın baba.
Ekmekler kızarmış.
Evet, kızarmış.
Yumurtalar katı ve rafadan mı?
Yumurtalar katı ve rafadan çok iyi pişmiş.
Süt?
Süt, soğuk ve sıcak sütümüz mevcuttur.
Peki bu kahvaltı sihirli mi, sihirsiz mi?
Sihirsiz, sabahleyin erkenden kalktım, çayı koydum. Her şeyi kendi ellerimle tek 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 hazırladım.
Anne bravo.
Aa, ne o şimdi? Sabah sabah anneyi test mi ediyoruz bakalım?
Hayır, Firuze abla olmasa ne değişir anlamaya çalışıyorum. Sen onun yaptığı her şeyi sihirsiz de yapabildiğine göre bir şey değişmiyormuş.
Dur bakayım, bir düşüneyim. Evet, bir şey değişmez ama yine de ona çok ihtiyacımız var.
Evet var. Ama Ali dayı ile evlenirse biz bırakıp gidecek. Hiçbirimiz eve yeni biri gelsin istemiyor.
Biz istediğimiz sürece Firuze abla bu evde çalışmaya devam edecek. Ali dayı ile evlense bile bu durum bunu değiştirmeyecek. Bunu konuştuk.
Dilerim öyle olur. Ama kocası bir peri olacağı için çalışmasına gerek kalmayacak. Çünkü sihirli her şeyi elde edebilecekler.
Bir kere Firuze ablan onun bir peri olduğunu bilmiyor ve asla da bilmeyecek. Hem teyzenle ben de birer periyiz ama mecbur kalmadıkça sihirlerimizi kullanmıyoruz.
Ben evlendiğimde sizin gibi olmayacağım.
Sen de hele bir faniyle evlen de görelim bakalım. Bir faniyle evlenirsen onun hayatına uyum sağlamak zorundasın küçük hanım.
Günaydın bayanlar.
Günaydın.
Günaydın.
İlk defa Firuze'siz bir sabah değil mi?
İlk ve tek bir sabah. Şimdiden gözlerim onu arıyor.
Hayatım alt tarafı bir gün izin aldı. Yarın gene burada.
<laughs> Ne izni ama aşk izni.
Ay ne kadar ayıp.
Sevgilisiyle buluşmak için izin almadı mı? Biz sanki bilmiyoruz.
Görüyorsun değil mi? Bizimkilerin gözünden hiçbir şey kaçmaz. Öğrenemedim mi daha?
Banyo boş mu?
Kızım önce bir günaydın yok mu?
Ay, günaydın baba, ne yapayım? Çok tuvaletim geldi.
Günaydın. Bir bakıver. Abim ben yukarıdan inerken hala banyodaydı. Bunca zamandır ne yapıyor anlamış değilim.
Ay baş üstüne baba.
Allah Allah ya. Bunlar da büyüdükçe pek bir başlarına buyruk olmaya başladılar. Sert sert cevaplar, bir havalar. Ne oluyoruz ya? İşimiz iş.
Öyle görünüyor canım.
Abi. Abi. Ya abi çık artık ya. Abi. Kime diyorum?
Hayatım çay.
Aa, pardon.
Abi.
Yukarıda ne oluyor ya?
Aman abim tuvaletin kapısını kilitlemiştir. Ablamı açmıyordur.
Abi. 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 Abicim iyi misin?
Başka bir şey var Sadık.
Anne, baba koşun. Abime galiba banyoda bir şey oldu. Kapıyı çalıyorum çalıyorum cevap vermiyor.
Sadık çabuk, çabuk.
Allah Allah. Cem, iyi misin yavrum?
Cem hadi oğlum aç şu kapıyı.
Allah Allah, cevap vermiyor.
Yok Sadık böyle olmayacak. Girelim içeri.
Hadi girelim.
Cem!
Oğlum, oğlum.
Ay Sadık bir şeyler yap çabuk, yaşıyor mu bak bakayım.
Aman Allah'ım. Durun, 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 durun.
Cem oğlum, oğlum.
Sakin olun. Sarsmayın, sarsmayın çocuklar. Ne olduğunu bilmiyoruz. Ben bir nabzını sayayım, tamam mı? Sen git hemen ambulans çağır.
Evet evet ben arayayım, durun kızlar.
Hadi çabuk, çabuk, çabuk sakin olun çocuklar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abi.
Sallamayın çocuklar, sarsmayın.
Ay ben çok kötü oldum abla. Elim ayağım uyuştu.
Atıyor, atıyor. Çocuklar eğilmeyin, şöyle sakin olun dedim size. Açılın, nefes alsın çocuk.
Hadi. Aa, hemen bir ambulans istiyorum. Oğlumuz banyoda bayıldı.
Abla, abim bir şey olmaz değil mi? Olmaz olmaz. Geliyorlar.
Ay dikkat etsin. Dur, dur, sarsılmasın çocuk, bir dakika. Oğlum.
Yok, ben kapıyı açayım.
Kızlar hadi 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 tamam çıkın, bakmayın artık hadi. Hadi, hadi alın çantanızı.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.